Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Siyah beyazlarda transfer çalışmaları tüm hızıyla sürerken önümüzdeki sezonun kadro mühendisliğini yapmak isteyen Sergen Yalçın özellikle kendi raporunda bulunan oyuncular üzerinde duruyor. Bu isimlerden biri de şu an Galatasaray forması giyen Nagatomo. Beşiktaş'ın ilk transferi de diyebileceğimiz Alanyaspor'la kontratı biten Fabrice Nsakala ile prensip anlaşmasına varılmıştı. Sergen Yalçın'ın Alanya'yı çalıştırdığı dönemden talebesi olan Demokratik Kongolu futbolcuyla iki yıllık anlaşma sağlandı prensip olarak. Siyah beyazlar her ihtimale karşılık Nagatomo'yu değerlendirmeye almıştı. Japon sol bekin Galatasaray'da yabancı kontenjanına takıldığı ve ayrıca lisansı da dondurulduğu biliniyor. Beşiktaşlı yöneticiler sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz üç yaşındaki sol beke imza parası olmaksızın beş yüz bin euro artı bonuslar karşılığı bir artı bir yıllık senelik teklifte bulunacak. Öte yandan siyah beyazlar Bursaspor forması giyen Çağlar Şahin Akbaba'yı da gündeme aldı. yirmi beş yaşındaki kaleci de hakkındaki transfer iddialarıyla ilgili olarak Süper Lig ekiplerinin kendisini istemesinden mutluluk duyduğunu açıkladı. Siyah beyazların sezon sonunda Çağlar Şahin Akbaba'yı kadroya katmasına kesin gözüyle bakılıyor. Beşiktaş taraftarını sevindiren bir haber ise İsviçre'den geldi. Daha önce Beşiktaş'ın gündemine gelen Kevin Bua kulübü Basel'le ipleri koparma noktasına gelmişti. Sportif direktör Ruedi Zbinden kontratı sezon sonunda bitecek olan Kevin Bua'ya şartlarımızı kabul etmiyorsan git resti çekti. Böylece Basel'le kesin olarak yol ayrımına gelen yirmi altı yaşındaki futbolcu menajerliğini yapan babası Angel Bua'ya Beşiktaş'la görüşmelerini sıklaştırmasını söylemişti. Özellikle babası siyah beyazlara haber gönderip oğlunun Beşiktaş'ta oynamak istediğini belirtti. Listesinde farklı isimler de bulunan siyah beyazlı yönetim bu talep sonrasında nasıl bir yol izleyecek, sezon sonu serbest kalacak oyuncuya ne kadarlık bir teklif yapacak şu an için bilinmiyor. Ancak yönetim gelecek sezon için yabancılara verilecek üst maaş baremini bir milyon euro olarak belirlemişti. Kevin Bua ile kesin olarak anlaşılması halinde kendisine de bu rakamın önerilmesi bekleniyor. Öte yandan bir seksen boyundaki İsviçreli orta saha oyuncusunun ortalama piyasa değeri iki milyon euro civarında. Öte yandan Beşiktaş'ın yaz transferi için ilk ciddi hamlesi İspanyol oyuncu Cantalapiedra olabilir. Siyah beyazlar dış transfer girişimlerini aralıksız olarak sürdürüyor.
Özellikle Erdal Torunoğulları Hollanda'da ailesinin yanındaydı. Hollanda ekibi Twente'de oynayan kanat oyuncusu Cantalapiedra'yı yakından takibe aldı. Hollanda kulübüyle kontratı biten yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusu bu sezon yirmi bir maçta yedi gol ve dört asist yaparken gösterdiği performansla tüm kulüplerin dikkatini çekti. Her iki kanatta da oynayabilen Cantalapiedra'nın bonservis bedeli olmamasını değerlendirmek isteyen Torunoğulları'nın İspanyol oyuncunun menajeriyle önümüzdeki haftalarda görüşüleceği gelen haberler arasında. Sergen Yalçın hem takımı yeniden kurmak istiyor hem de gençleştirmek istiyor. Bu anlamda da kadroda yeni bir ikili oluşturmaya çalışıyor. Dorukhan'ı çok düşük bir maliyetle Eskişehirspor'dan kadrosuna katan, Fatih Aksoy'u ise kendi altyapısından yetiştiren ve daha sonra bir model çerçevesinde bir buçuk yıllığına Sivasspor'a kiralayan siyah beyazlar genç yıldızların en kısa zamanda takıma monte edilmesini planlıyor. Atiba Elneny ve Necip gibi tecrübeli orta sahalara sahip olan Kartal, Atiba'nın ilerleyen yaşı, kiralık olan Elneny'nin de ayrılma ihtimali nedeniyle yeni yapılanmanın başrollerini Dorukhan ve Fatih'e verecek. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın transfer gündemini değerlendirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.